Yeni bir gün, yeni bir videodan hepinize merhaba. Evet, bugün farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Sinan'ın annesindeyiz. Evet, burada oturuyoruz. Işık da biraz çok az olduğu için karşıdan böyle değişik bir ışıkla e, şey yapıyorum. Ortam farklı, dışarıdan sesler duyabilirsiniz. Bu konu için öncelikle özür diliyorum. Geçen gün size Instagram'dan hakkımda merak ettiğiniz tüm soruları sorabilirsiniz dedim. Beni hala daha Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıya koyduğum isimden beni takip edebilirsiniz. Ee, bu arada hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını da açmayı unutmayın. Bana soru sormanızı istemiştim Instagram üzerinden ve o sorular geldi. Birçoğunu e, cevaplayacağım ama birçoğu da çok, yani yanlış anlamayın ama soru değil, farklı soru şeydi. Hayatımla ilgili değildi. O yüzden onları cevaplamayacağım. Sinan ve ben soruları seçtik ve şimdi Sinan bana o soruları soracak. Evet, alalım.
Soru ilk sorudan başlıyorum. Sinan'ın hep evde olması zor oluyor mu senin için?
Evet, Sinan'ın evde olması benim için bazen zor oluyor ama bazen de çok iyi oluyor. Niye diye sorarsanız iyi olan kısmı şu. Evde herhangi bir şey e, ihtiyacım olduğunda veya da nasıl diyeyim korktuğum anlar falan olduğunda Sinan'ın yanımda olması benim için çok iyi oluyor. Ee, olmadığı, yani o sürekli evde olduğu zaman ne zararı var? Temizlik yaparken sıkıntı. O evi temizliyorsan on dakika sonra kirleniyor. Yani o yüzden tek sıkıntısı temizlikle alakalı ama geri kalan her zaman yanında olmasını zaten istiyorum.
İkinci soru, patronu kısırlaştırdınız mı? Ben de kedi besliyorum. Şu anda altı aylık ve çok hırçınlaştı. Sizce ne yapmalıyım?
Patronu biz sekizinci ayda kısırlaştırdık. Veterinerimizin bize önerdiği zaman ve tarihte kısırlaştırdık. altı ay çok erken kısırlaştırmak için veterinerlerin söylediği tarih ve yani veterinerlerin söylediği ay olarak yedinci ay ve sekizinci ayda, yani yedi ve sekiz aylık olduktan sonra kısırlaştırabilirsin. Bir ay daha beklemeni tavsiye ederim ve ondan sonra veteriner, veterinerinle iletişime geçmeni tavsiye ederim. Ondan sonra işlemini yaparsın. Zaten kolay bir işlem. Eğer dişi ise biraz zor oluyor ama erkekse herhangi bir problem yaşamazsın. üç güne de toparlıyor.
Abliş nasılsın? Koltuklarını nereden almıştın?
Bu arada çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Koltuklarımı Sinan'ın dayısı bize hediye yaptı. Düğün hediyesi yaptı. Modelini, tarzını, tipini Alfemo'da beğenmiştim. Ondan sonra resmini internetten buldum. Sinan'ın dayısına attım. Sinan'ın dayısı da yaptı. Ben öyle hani gidip bir mağazadan falan almadım. Bu kadar yani, koltuklarım Sinan'ın dayısının düğün hediyesi.
Neden çalışmıyorsun? Üniversite mezunu musun?
Üniversite mezunuyum, moda tasarım mezunuyum. Neden çalışmıyorum? Normalde çalışıyordum ama maalesef çıkmak zorunda kaldım. Bu pandemi döneminde e, çıkmak taraftarıydım.
E, canlı destek elemanıydım ben bir şirkette. Par- Perlago diye bir şirkette canlı destek ve call center'lık yapıyordum. Sonrasında çıkma kararı aldım. Çünkü e, evime hastalık veya da herhangi bir şey taşımak istemediğimden dolayı çıkma kararı aldım ve çıktım.
Abla şimdiki mesleğin değil de başka meslek seçebilseydin ne okumak isterdin?
Anaokulu öğretmeni olmak isterdim. Çocukları çok seviyorum. Anaokulu öğretmeni olup hani çocuklarla zaman geçirmek isterdim.
Abla korona bitince ne yapmayı düşünüyorsun? Seni seviyorum.
Ee, bu virüsten kurtulduğumuz an ilk işim anneannem ve dedemin yanına gitmek olacak. Çünkü ikisini de çok özledim.
Sinan eniştem nerede çalışıyor ve sen de ne çalışıyor musun ablacım?
Sinan enişten evden çalışıyor. Web tasarım işi yapıyor. Ee, ben çalışmıyorum. Aslında YouTube'u da bir iş olarak görebilir misiniz? Evet, görebilirsiniz. Bir iş olarak görüyorsanız eğer YouTube'u, bunu da bir işten sayarsak şu an çalışıyorum aslında. Sinan da web tasarım yapıyor.
Düğün masraflarının nasıl üstesinden geldiniz abla?
Evet, şunu şöyle açıklayayım. Düğün masraflarının nasıl üstesinden geldik? Düğün masraflarında bize çok çok yardımcı olan en başta Sinan'ın annesidir. En büyük destekçimizdir. Ee, onun dışında zaten başka da yani kendi annem elinden gelebildiğince oldu ama en büyük desteği Sinan'ın annesi vermiştir. O yüzden böyle üstesinden geldik. Yani şöyle söyleyeyim, ne çok ne çok pahalıya kaçtık, ne çok da şeye e, hafifine gittik, orta derecesine gittik ve öyle aldık. Yani onunla, ne istiyorsak onu aldık, ne istiyorsak onu yaptık ama hiçbir şeyimiz de eksik olmadı. Allah'a şükürler olsun. Ama en büyük destekçimiz annelerimiz.
Bu sorunun üzerine tam yerinde gelmiş. Düğün için fedakarlıkların oldu mu?
Düğün için fedakarlıklarım oldu mu? Olmuştur belki ama bunu Sinan'ın annesine soralım. Arkadan o söylesin. Düğün için fedakarlıklarım oldu mu anne?
E tabii ki oldu.
Mesela?
E mesela ben e, her şeyin en iyisine gittim. Yani daha yükseklere gittim. Sen yok anne, yani çok yükseğe gitmeyelim, bunu alalım dediğin çok oldu.
Evet mesela...
En basiti be- beyaz eşyada mesela. Hani sen en orada en ucuzuna gittin. Ben dedim ki sana hangisini istiyorsan onu al.
Evet, biz beyaz eşya seçerken annem bana istediğini al dedi. Ben ama ne bileyim yani düşünüyorsun bir müddet sonra karşı taraf, ya senin bütçen neyse karşı tarafı da zorlamaman gerekiyor. Yani ben hatta bununla ilgili bir yazı okumuştum. Kadının bir tanesi nişanlısındandı değil mi?
Evet.
yirmi beş milyarlık buzdolabı, yirmi beş milyara yakın ocak, yirmi beş milyara yakında fırın falan istemişti ve bu yüzden düğün bozulmuş, nişan bozulmuş. Yani aldığı marka çok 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 böyle yani ağam şahım bir marka da değil bana kalırsa. Yani gereksiz, sen neysen, sen kendinde ne hissediyorsan karşı taraf içinde de aynı şeyi düşünmek zorundasın aslında, işin açığını söylemek gerekirse. Yani çok abartmaya da gerek yok. Bunun ileride derece, zorluk derecesini sizler çekeceksiniz zaten. O yüzden ben böyle olsun istedim. Hatta bana ben bilezik bile istemedim.
Yanlış mıyım?
Evet.
Yanlış mıyım anne? Ben bilezik dahi istemedim. Çünkü niye zorlayayım? Niye zorlayayım yani? Hiç gerek yok. Evet, gelsin.
Bir oğlunuz kızınız olsa isimleri ne olurdu?
Bir oğlumuz veya bir kızımız olsa. Çok güzel bir soru. Ee, biz bunu daha Sinan'la sevgililik dönemimizden beri hep bir anda aklımıza gelen ve kızı da Hande'nin bulduğu bir isimle karar vermiştik. Hemen açıklıyorum. Ee, benim babamın ismi Ali. Sinan'ın da şu hayatta en sevdiği isim Mert. Biz ikisini birleştirdik. Oğlumuz olursa ismini Mert Ali koymayı düşünüyoruz. Allah'ım o günleri göstersin inşallah. Kızımız olursa da Nisan koymayı düşünüyoruz. Neden Nisan derseniz, Sinan Nisan'ın birleşimi olarak Nisan düşünüyoruz. Ama hani ikisi de kız olur derseniz öbürünü daha düşünmedik. Ya da ikisi oğlan <laughs> olur derseniz onu da düşünmedik. Yani diğer ikinci evlatları düşünmedik.
Bunları aslında düşündük de tam olarak belirlemedik.
Ha, yani düşündük aslında, tam belirlenmedi. Hani erkek olursa e, neydi? Biz Mert Ali ve Nisan'a alıştığımız için <laughs> diğerlerini unuttuk.
<laughs> Unuttum.
<laughs> Yani yüzde doksan ha, kızımız olursa derin, derin olacaktı.
Hı hı.
Derin deniz, hani o anlamı gelsin diye. E, erkek olursa da ya Tayf, Tayfun ya da
Yok öyle değildi de farklı bir şeydi şu anda.
öyle bir şeydi. Yani gene denize bağlantılı bir şeydi. Nasıl Nisan'ı nasıl bağladıysak Sinan'a, denize bağladığımızda isimler oldu.
Evet, diğer soru, bir kadın çalışmıyorsa sence evde ne iş yapabilir vlog çekmek dışında canım?
Evet, bir kadın çalışmıyorsa eğer ne yapabilir? Evde yapılabilecek birçok iş var. Ne yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, nikah şekeri yapabilir. Instagram üzerinden satabilirsiniz. Poşet katlama işleri var. Evde yapılabilecek davetiye katlama işleri var. Çorap katlama, çorap paketleme, bunları yapabilirsiniz. Yeter ki araştırın ve yeter ki içinizde olsun. Evde kolye yapabilir, satabilirsiniz Instagram üzerinden. Ondan sonra yani daha bunun gibi birçok üretebileceğiniz şeyler var aslında. Yapabilirsiniz yani.
Evet, diğer soru. Kendini çok çaresiz hissettiğinde kendini nasıl sakinleştirirsin? Çok seviliyorsun.
Ben de seni çok seviyorum. Bunu kime sordun da çok iyi biliyorum. Beni çok iyi tanıyan biri. Evet, kendimi sakinleştirmek istediğim zaman ne yapıyorum? Genelde ağlamayı tercih <laughs> ediyorum. Yani o söyleyemediklerimi, içimde tuttuklu, tuttuğum her şeyi gözyaşımdan akıtıp gidiyorum ve böyle rahatlıyorum. Yani bu şekilde, başka türlü rahatlamıyorum. Yani gözyaşımdan o bütün derdim, tasam, neyim varsa akıp gitsin. Akıp gitsin yani.
Kedi almaya nasıl karar verdin? Bu arada patron çok güzel bir kedi.
Çok teşekkür ederiz. Kedi almaya ben e, karar vermedim. Aslında düşünüyordum ama e, sorumluluğunu alabilir miyim diye çok korktuğum zamanlar oldu. Ondan sonrasında e, Sinan'a işte bunu dile getirdim. Sinan aslında köpek istiyordu ama apartmanda oturduğumuz için ve alt komşumuz bu konudan dolayı, yani bizim güya çıkardığımız sesten çok muzdarip olduğu için Köpek apartmanda olmayacağından kediye karar kılmış. Bir doğum günümde gidip sahiplenip bana doğum günü sürprizi yapmıştı. Teşekkür ediyorum. Yani böyle oldu. <laughs> Evet, gelsin.
Diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Sinan abinin garip huyları.
<laughs> Sinan abinizin her huyu garip. <laughs> Sinan abinizin her huyu garip. Yani garip derken garip bir adam ya. Ne zaman acıktığı belli olmaz. Ondan sonra ne bileyim ee, nerede ne zaman hareket edeceği belli olmaz. Bir anda
Ama bunları benim annemin yanında <laughs> söylemen de garip.
<laughs> ama garip yani. Hani bir anda bakarsınız Sinan hiç ummadığınız bir adama dönüşebiliyor. Bir bakıyorsunuz Sinan şimdi yemek yediyse on dakika sonra acıkabiliyor. Garip garip huyları var ya. Değişik bir adam ya. Mesela örnek veriyorsun. Temizliğini yaptın, lavabonu köpürttün, böyle bütün ruhlarından, bütün her şeyden arındın. Böyle hoşur hoşur köpürttün. on dakika sonra arkana bir bakıyorsun. Bir de söz veriyor sana. Tamam aşkım ya yapmayacağım. Merak etme falan diyor. Ama bir bakıyorsun orası gene kirlenmiş. Garip ya. Vallahi garip ya. Yani garip. Sinan abiniz böyle işte. Evet, gelsin.
<laughs> Annem şu an arkadan <laughs> denize <laughs> saldıracak.
Bana <laughs> annem saldıracak şimdi.
Evliliğin iyi ve kötü yanları.
Yani evliliğin iyi yanı bence sevdiğin adamla birliktesin ve bir ömür boyu beraber olacaksın. Bence en iyi yanı bu. Ayrıyetten sorumluluk sahibi olmak, ayrıyetten e, bir evi kendin çevirebiliyor musun? Bunları görüyorsun. Yani hayatına bilmediğin şeyleri katmak bence en iyi şeyi, en iyi huyları.
Yani
Yok canım, burada hapşır. <laughs>
yani yani şöyle diyebilir miyiz? Ee, yeni
Çok kötü.
Burada aşırı doğal bir ortam var. Size anlatamam. Ben bu videoyu kesmem. Ben böyle koyarım. Buradan biri fıs fıs kolonya sıkar, biri orada hapşırır. Annem zaten iki dakika oturamaz. Ama fıngır fıngır. <laughs>
yani şunu mu demek istedin? Yeni yeni şeyler öğreniyorsun.
Tabii hayatına yeni şeyler katıyorsun. Bilmediğin şeyleri öğreniyorsun. Belki de hayatına hiç yemek yapmayı bilmiyorsun ve evleniyorsun. Evlendiğin adama mecburen yemek yapmak zorundasın. Ve hayatına yeni bir şey katıyorsun. Ha, kötü huyu ne dersen? Ya bana kalırsa ben hiç kötü bir huy...
Kötü yanı.
Ya kötü yanı pardon. Kötü yanı ne dersen kötü bir yan hiç. Kötü yanı yok bence ya. Evlilik çok güzel ama gerçekten seveceğin, gerçekten güvenebileceğin bir adamla evliysen. Onun dışında bence gayet her şeyi iyi ya evliliğin. <laughs> İyi yanı. Her şeyi iyi yani. <laughs>
Evet, diye
Annem neden gülüyor? Evet.
Evet, diğer soruya geçiyorum. Sinan abiyle aynı evde sıkıldığınız zamanlar oluyor mu?
<laughs> Annem benim yerime cevap verdi. Sinan abinle aynı evin içinde sıkıldığımız zamanlar oluyor. Evet, neden oluyor? Hemen söyleyeyim. Sinan abinizin bir işi bilgisayar üzerine olduğu için sürekli çalışıyor. Çalıştıktan sonra mesaisi bittiğinde o bilgisayarın başından kalkmadığı zaman ben sıkılıyorum. Bütün gün bilgisayar başındasın zaten. Bir kalk da bana vakit ayır dediğim zamanlar çok oluyor. Bu yüzden sıkılıyorsun. Ee, onun dışında başka türlü sıkılmıyorsun. Ama yani o kadar sıkılmıyorum ya. Sinan olsa da olur, <laughs> olmasa da ben aynı evin içinde olayım da gerisi önemli değil.
Evet, tam da bu sorunun üzerine bir soru daha geldi. Sinan abiyle sevmediğin özellik var mı? Seviliyorsunuz.
Ee, sen de seviliyorsun. Ama Sinan abinizi sormuşsunuz. Benim aklımda hiçbir şey merak etmiyor musunuz ya? Hemen söyleyeyim Sinan abinizin sevmediğim huylarını. Uykucu. Ee, sorumsuz demeyeceğim. Gayet sorumlu. Ee, biraz vurdum duymaz. Hayatı böyle şey yaşıyor. Aman olursa olur, olmazsa olmaz kafasıyla yaşayan bir adam. Ondan sonra başka? Ya çok yemek yiyor. <laughs> Bu çok yemeği yemek yetiştiremiyorum. Yani bu akşam yemek yapayım, ertesi gün bitmiştir. Ondan sonra yani bırak da bir gün daha kalsın o yemek, değil mi? <laughs> Ama yok. Ee, biraz pis. Ya pis de değil. Normalde başak erkeği pis olmaz. Dağınık diyeyim. Sinan'ın mesela atıyorum masasının üstünde bir şey varsa onu oradan kaldırmayacaksınız. Ellemeyeceksiniz. O kaybolursa o sizi onu bulana kadar o günü zehir ediyor. En pis huyları bunlar ya bence. Başka da yok.
Deniz abla, bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Sinan abiden hiç ayrılmak istedin mi?
Evet, Sinan abinizden hiç ayrılmak istedim mi? Güzel bir soru. Sevgililik dönemindeyken araya bazı fitne fesat sokan insanlardan dolayı maalesef bu konuda ayrılmak istediğim zaman oldu. Ama sonra bir gaza gelerekten salak Deniz sen ne yapıyorsun, el alemin lafına bakarak sevdiğin adamdan mı vazgeçeceksin diyerek özür dileyerek barışmıştım. Fitne fesat sokan insanlar da şimdi burada kudursun. <laughs>
Evet, diğer soru.
Soru için de teşekkür ederim. <laughs>
Bir insanın bizim için doğru insan olduğunu anlamamızı sağlayacak belli başlı ipuçları neler olabilir abla?
Hmm. Bir insanın sizi gerçekten sevip saydığını anlamak için ipucu.
Hissedersin bence.
Ya bu evet, hissedersin yüzde doksan. Ya ben gene bunu aileye bağlayacağım. Ailesinin sana olan sevgisi, saygısı. Sevdiğin insanın sana sevgisi, saygısı. Örnek veriyorum, bir ilişkinde sana hakaret etmiyorsa, işte küfür etmiyorsa, seni yokmuş gibi, hiç olmamışsın gibi saymıyorsa bunlar bence zaten sana hissettirmesine sebep. Ya bir insan sevdiğine kıyamaz. Eğer bu insan sana kıyıyorsa zaten seni gerçekten sevmiyordur. Seven insan sevdiğine kıyamaz. O yüzden bunlar küçük tüyolar ya. Bunları zamanla anlayabilirsin. Bunları yani şimdi Sinan'la başka bir adam bir olamaz maalesef. O yüzden bunu biraz anlamak zor ama benim anlamam çok kolay oldu. Sinan böyle dedim ya, hem saf hem böyle şey, iyi niyetli ya. Vur ensesine al lokmasına <laughs> Sinan ya, o kadar iyi niyetli.
Ya böyle anlarsın ya. Evet.
Evet, diğer soru. Ablam, Sinan abi neden yüksek yerleri sildirmiyor? Çok merak ettim de.
Sinan abiniz neden yüksek yerleri sildirmiyor? Bir tek bu Sinan abiniz değil, benim <laughs> Sinan'ın annesi de aynı şekilde. Ya o an şöyle söyleyeyim. Hayatın ne getireceğini bilemezsiniz. Farkında olmadan hamile kalmış olabilirsiniz. Ve bunu fark etmemişsinizdir. Ya Allah korusun bir şey varsa dahi hani e, o anda bir şey olmasın. Yükseğe uzanıp da veya da ağır kaldırıp da çocuğa zarar gelmesin diye düşündükleri için yüksekleri sildirmiyorlar. Sinan yükseği sildirtmiyor, annem ağır kaldırtmıyor. <laughs> O yüzden böyle yani bu düşüncede oldukları için maalesef böyle. <laughs> Ama aslında silmek istiyorum.
Evet, diğer soru. Sinan abi giyimine karışıyor mu?
Hayır, Sinan hiçbir zaman giyinme karışmadı. Yerine, çünkü ben yerine göre giyinmesini bilen bir insanım. Hiçbir zaman açık giyinmedim. Sinan yani dört senelik ilişkimiz boyunca beni hiçbir zaman etekle görmemiştir. Tight'la görmemiştir. Gördün mü?
Gördüm.
Ne zaman?
Geçen gün.
En son aldığımda işte gördü. O en son bir tayt almıştım ya, o zaman gördü. Yani tight'la görmemiştir. Bir düğünden, bir beni düğünde zaten gelinlikle gördü. Yani elbise şeklinde gelinlikle gördü. Onun dışında başka görmedi. Karışmıyor Sinan ya. Öyle huyları yok. Karışmıyor yani, öyle huyları yok. Ha, karışmıyor diye de Sinan kıskanç değil. Sinan işte insan sevdiğini kıskanmaz demeyin. İnsanların huyları farklıdır. Belki de kıskanıyordur ama belli etmiyordur. Karışmak istiyordur ama belli etmiyordur. Bilemezsiniz. O yüzden böyle.
Abla Allah korusun Sinan abinin kızla konuştuğunu görürsen sonra Sinan abi pişman olsa affeder misin?
Ben parçalarım onu.
Duydunuz zilin sesini. Buna en başta annem karşı gelecek ki kendi de söyledi, parçalarım Sinan'ı dedi. Ee, ama e, şöyle söyleyeyim. Sinan'ı başka bir kızla konuştuğunu görürsem önce bir sebebini sorarım. Sana hayırdır derim, yani niye konuştun? Bir sebep söyle. E işte böyle böyle. Ha öyle mi? E, baktım beni tatmin etmeyecek cevapsa affetmem ya, niye affedeyim ki? Yani affetmem. Affetmem. Yani bana geçerli bir sebep sunması gerekiyor o kızla konuşma. Ha yalan da söylüyorsa hissederim. Zaten Sinan yalan söylemez, yanakları al al oluyor.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> çamaşır topladım.
<laughs> Burayı koyacağım. <laughs> Çok dağıl bir video oluyor. Evet.
Abla Sinan abi nerede çalışıyor, yani mesleği ne?
Sinan abinizin asıl mesleği nargileci. Ama şu an evde nargileler biliyorsunuz kapandığı için şu an evde web tasarım işi yapıyor ama ayrıyetten web tasarım işi de yapıyordu. Yani web tasarımdan kastımız ne diye sorarsanız, web tasarımdan kastımız, örnek veriyorum size, Trendyol'un sitesindeki böyle değişimleri yapan, onun dizaynını yapan kişi. Ama Trendyol değil, yani sakın yanlış anlamayın, örnek verdim. Herhangi bir sitenin dizaynını, düzenini yapan kişiye web tasarımcı denir. E, o işi yapıyor ama asıl mesleği nargileci. Yani lise mezunu ve elektrik okudu. Değil mi?
Elektronik.
Elektrik, elektronik okudu.
Elektronik.
Sadece elektronik <laughs> okudu.
Bakın adam bana inat, inatla elektronik diyor. Ben <laughs> elektrik ile elektronik diyor. <laughs> Yani adam şey adam diyorum. <laughs> Sinan adam değilsin. <laughs> Elektronik okumuş. <laughs> Evet, gelsin diğer soru.
Kedinizin cinsi nedir?
Ee, patronun annesi Ankara kedisi, babası British. Ortaya karışık. <laughs> Yani patronun da ne olduğu belli değil. British mi Ankara mı belli değil ama en çok Ankara kedisine benziyor.
Bu soruyu duymaktan, görmekten ben de çok artık sıkıldım.
Neymiş?
Çocuk düşünüyor musunuz?
Çocuk tabii ki de düşünüyorum. Ama şuna da açıklık getirmek istiyorum. Artık bu soruyu bize sormayın. Neden sormayın? Ya zaten çocuğu düşünecek olan ve yapacak olan bizleriz. Bana burada açık açık konuşturtuyorsunuz artık bir müddet sonra. Ben her Instagram'da D M kutumu açtığımda çocuk mu, çocuk var mı? Hamile misin? Sana bir güzellik gelmiş, hamile misin? Ya arkadaşlar, ben eğer zaten çocuk istesem bunu veya hamile olsam ilk size duyuracağım zaten. Yani sizi ailem gibi görüyorum. Hamileyim diye kocaman bir başlık yapacağım. Zaten göreceksiniz. Bunu sizden niye saklayayım? Ha, çocuk düşünüyorum. Tabii ki de düşünüyorum. Çocuğu çok seviyorum ama şu an zamanı değil. Ben daha bir buçuk senelik evliyim. Evliliğimin tam tadını çıkaramamışken şu an hayatıma çocuğu E, sokamam. Tabii ki de şu an e, bir tek evliliğimin tadında derken düğün borçlarım daha bitmeden asla tabii ki de şu an düşünemem ki o çocuğu parasızlığa hayatta sokmam. Allah nasip eder de bir gün borçlarımız biterse tabii ki de Rabbim nasip ederse çocuğum olsun çok istiyorum. Emin olun sizden daha çok istiyorum. Artık bunu sormayın ya. Hadi onu da geçtim. Allah korusun belki kısırım, belki E, şeyim ya, bunları sorarak insanları yaralıyorsunuz. Yapmayın. Bunu bir tek bana değil kimseye yapmayın. Yazık günah, insanların yarasına neden tuz basıyorsunuz? Çocuk düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum ama şu an yapamıyorum. Olmuyor. Belki bir rahatsızlığım var. Bunu cidden yapmayın. Bunu bana da soruyorsunuz. Hande'ye de soruyorsunuz. Betül'e de soruyorsunuz. Ya yapmayın ya. Ya belki bir rahatsızlığı var. Bilmiyorsunuz insanların ne rahatsızlığı olup olmadığını. Ayıp ya. Vallahi artık hani mahremiyet. Biz burada en ufacık bir şey yaptığımız zaman bizi linçliyorsunuz, canımızı okuyorsunuz. Siz kendiniz çocukla ilgili soru sorduğunuzda asla mahremiyet kalmıyor, değil mi? Evet, soru gelsin.
Evet. Abla, ailenle uzakta mı yaşıyorsun? Onları çok özlüyorsundur. Bu arada seviliyorsun.
Ailemle uzakta yaşamıyorum. Ailemle arama normalde, e, aramda normalde yirmi yirmi beş dakikalık trafiksiz bir mesafe var. E, gidip gelebilirim normalde ama annemle kardeşim burada değiller. Parantez içinde söylüyorum. Annemler bir senedir, bir buçuk senedir burada değiller. O yüzden fazla görüşemiyoruz. Tabii ki de özlüyorum. Özlemiyor değilim. Yani ama maalesef hayat şartları bunu gerektiriyor. Ama ben bütün özlemimi Sinan'ın annesinden gideriyorum zaten.
Evet, diğer soruya geçiyorum. Sinan abi ne kadar seviyorsun? Bize açıklar mısın?
Bunu soran ben.
<laughs> Sinan'ı babam gibi seviyorum. Yani babamı ne kadar seviyorsam Sinan'ı da o kadar seviyorum. Çünkü huyları çok benziyor.
İki varsın doğu.
Sen de iki basın doğu. <laughs> Yani böyle. Sinan'ı da Sinan'ın annesini de çok çok seviyorum. Bak geçen gün de bir videomda söylemiştim. Rabbim herkese benim kayınvalide diyeceğim sizin tabirinizle ama benim için anne. Benim kayınvalidem gibi kayınvalide nasip etsin. Benim kocam gibi de herkese koca nasip etsin inşallah. Duyarlı, anlayışlı, bir dediğinizi iki etmeyen insanlarla birlikte olun inşallah. Benim kocam ve annesi o şekildeler. Ben gayet memnunum. İkisini de çok seviyorum. Başka soru var mı?
Ben de ikili.
Senin sormak istediğin bir soru var mı?
De
Yok hayatım.
Peki senin?
benim vardı sordum.
Peki.
İyi ki varsın doğu.
O zaman videonun sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sorusunu cevaplamadığım kişiler kusuruma bakmasın. En kısa süre zarfında bir soru cevap daha gelir. Orada sizin sorularınızı da yanıtlarım. Ama ne olursunuz mantıklı sorular. Yok çocuk düşünüyor musun? Yok tepe taklak olacak mısın? Bunlarla gelmeyin. Bunu zaten açıkladım. Farklı farklı düşünmenizi istiyorum soru konusunda. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim çanınızı da açmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.